Kardeş yarım saat dedim, bir saat oldu.
Ya abi dayım yalan söylemez, mutlaka gelecek. Yolda bir şey gelmiştir başına.
Arkadaşım geç kaldık, geç.
Ya bir gelecek, vallahi gelecek.
Yok mu oğlum? Yok. Of of.
Abi burası Norveç mi?
Burası Denmark'tır bura. Dayım bizi Norveç'e götürecek.
Ya nerede bu? Nerede?
Aa dayım geldi.
Yeğenim hoş geldin.
Nerede kaldın Nedim?
Enişte hoş geldin enişte. Hoş geldin.
Sen buraya kadar.
Sağ ol kardeş, sağ ol.
Hoşça kalın.
Sağ olasın.
Baba ben bavulları getireyim.
Haydi koş.
Gel gel.
Dayı hoş geldin.
Yahu Nedim perişan olduk. O kadar yol geldik. Hiç arama olmadı.
İşte bu Schengen ülkelerinde sınırlar kaldırıldı. Yani isteyen herkes istediği ülkeye free bir şekilde gidip gelebiliyor.
Ya ne diyorsun Nedim? Biz köyden kazaya gidinceye kadar 10 yerde arama var.
Ya dayı bu suyun içindeki fırfırekler de nedir?
Onlar rüzgar enerjisini elektrik enerjisine çeviriyorlar. İşte memlekette ne var ne yok.
Memlekette fukaralıktan başka hiçbir şey yok. Hep kavga, hep kan var.
İşte devletin başındakiler kavga ediyorsa halktan barış içinde yaşamasını bekleyemezsin ki. Hani eskiden bir laf vardı ya, imam osurursa cemaat ne yapsın?
He.
Baştakilerin tek dertleri koltukları. Türkiye'de ölen insanların günahı ne? 40-45 bin insan öldü. Allah aşkına ya, bu ölenler kim?
Ölen de biz, öldüren de biz. Ya Nedim ben umudumu kestim. Ne söylersem söyleyeyim, orada yaşamayan bilemez.
Bilmez miyim enişte? Bilmez miyim? 80'de Diyarbakır cezaevinde yaşadığımız işkence başka nerede yaşandı acaba?
Faşist darbeden kaçtığım gün 26 yaşındaydım. Dile kolay. 28 yıl olmuş. Hiçbir şey de değişmemiş. Değişmeyecek de. Bu emperyalist ülkeler ve bu işten, bu savaştan rant sağlayanlar oldukça değişmeyecek de. Savaş da bitmeyecek.
Ah ah. Anaları babaları hiç kimseye düşünmüyor. Allah hepsinin belasını versin.